Bölgenin ileri gelenleri olduğunu biliyorum. Seyit midirler? Osmanlı verdiği beylik midir? Sancaktarlık yaparak da beylik unvanını alan kavimdir bilmiyorum. Yani bunu biliyorum. Bir bölgenin ileri gelenleri iyi aile diye tabir edilen, malmazın olarak tabir edilen yani ailelerden bir tanesidir. Ee, bir Osmanlı beyliği tarafından atanılan beylikler vardır. Bir de bölgemizde mir olarak bilinen Abbasi soyundan olan. Mesela örnek verirse Ege Beyleri gibi. Mesela örnek verirsen Diyarbakır Göldüken köyündeki Peyçar ismiyle anılan e, köy gibi. Abbasilerdir bunlar. Yani o sırada ama Resulullah'tan önceki Resulullah'ın dönemindeki gelen soyu, soya da efendim Seyittirler. Zaten Seyit ve Şerif var. Hazreti Hüseyin neslinde olan Seyit'tir. Hazreti Hasan neslinde olan Şerif'tir. Şerif Orta Doğu bölgesinde, Seyitler de Mezopotamya bölgesinde yerleşmişlerdir. Kafkaslara doğru. Buna bariz bir örnek vereceksiniz. Mesela Yavuz Sultan Mehmet'in akıl hocası olan, lalası olan Akşemseddin Seyit'tir. Kafkaslardan gitmektir. İslami şura yapmak, yani İslami yaymak. İsim İslamsa gerekliliğini yerine getirmek, mükellefiyetini halka aydın, öğretmek.